Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab Resul, meded ya Meşayihina Destur Mevlana Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani meded. Tarikatuna suhba vel hayr fil cemiyye. هذا أساطير الأولين صدق الله العظيم. Eski hikayelerde söylerler diyor. Kur'an-ı Azimüşşan'da peygamberler bir şey söyleyince onlar eski hikayelerdir diye itiraz ederler. Şeyh babamız da insanlara çok zaman çok gülerdi onlara yaptıkları, söyledikleri şeylere, yazdıklarına, şeylerine hepsine aha, onun gözüyle onlar yaptıkları gülünç bir şeydir. Çağdaş der, çağdaş derlerdi. Şeyh Baba çağdaşa çaydaş derdi. Yani öyle dalga geçerdi. Çaydaş demek yani hiç e, alakası olmayan çağdaş dediği modern demek. Modern olmak demektir. Bu yeni bir şey değil. Eskiden beri var işte. Peygamberle gelince siz eski hikayeler anlatıyorsunuz, eski şeyleri söylüyorsunuz diye onlara itiraz ediyorlardı. İmansızlar, kafirler onların yaptıklarını beğenmiyor. Ama maalesef şimdiki e, Allah insanları ya hepsini aynı yaratmış. iki yüz seneden beri İslam alemi içine bu e, şeytanın soktuğu şey, siz geri kaldınız, ger, kafanız geride kaldı. Bak kafirler seni, sizi geçti. Onlar modern değil, sizi geçti. Size dininizi ele eski usul bırakmayın diyor. Onlar o dini yenileyin, yeni yenici olun. Yeni şeyler, o eskilerini kabul etmeyin. Bak işte Avrupalılar nasıl yaşıyor, nasıl şey yapıyor. Bir hayranlık vardır. Avrupa dedim mi kafirlere hayranlık had safhadaydı. Onlar ne yaparsa onların yaptıkları çok güzel gelirdi insanlar gözlerine, insanların. Daha yapa yapa daha bugünlere geldik. En sonunda baktılar ki hiçbir fark yok. Ama gene de insanlar e, Kendi şeyi, yani onun fikirleri doğrudan onların yanına olsunlar diye, para vardır diye gidiyorlar. Ama normalde insanın hiç Allah Azze ve Celle yaratmış, nerede olursa olsun onun rızkı gelecek. Onun kimse kimseden üstün değil. Kimse daha ona e, e, tabi olmana hiçbir e, lüzum yok. Tabi buna tabi ola ola e, haysiyetlerini kaybettiler, şahsiyetlerini kaybettiler, onurlarını kaybettiler. Böyle parçık oldular. O istedikleri gibi oynuyorlar. Yani çağdaşlık bir marifet değil. Çağdaşlık değil, sen kendin akıllı değilsen, isterse bin tane çağdaş ol, hiçbir faydası yoktur. Faydası, zararı var, faydası yok. Çağdaşlık diyerek seni soydular, soğana çevirdiler, memleketlerini aldılar, öldüler, kestiler, biçtiler. Daha sen de bunların peşinden e, çağdaşlık de. O mühim değil, insanlar normal insan ama daha tehlikelisi e, alim diye geçinen, ulema diye geçinen e, meşayihleri sevmiyorlar, beğenmiyorlar. Bunlar gerici, geri kafa. Bunlar da bizim gibi aydın değil. Bizim biz bak Avrupa'daki bu e, oryantalistlere bakıyoruz. Onlar ne güzel söylüyor, ne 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 kadar iyi fikirleri var. Fikirleri de onların insanı imansız yapmak, e, İslam'dan uzaklaştırmak, Peygamber Efendimiz'e, sahabelere hepsine düşman olmak. Başka şey değil. Bu modernist dedikleri insanlar budur. O şeyden daha tehlikeli. Avrupa'nın hayatına hayranlıktan daha tehlikeli. Bu çünkü e, toplumu doğrudan bozmaya e, niyetle bozma e, bozmak için uğraşıyorlar. Başka şey değil. Hiçbir şeyler yok. Onlara tabi olanlar ya ahmaktır ya haindir. Başka şey değil. Bu ikisinden birisi. Üçüncüsü yok. Onun için dikkat edin. Bizim e, yol olan meşayihlerin yolu doğru yol odur. Onun peşinden ayrılmayın. Onun e, ona sıkı sıkı tutunun ki e, sizi oyuncak yapıp ellerinde oynatmasınlar. Allah muhafaza etsin şerlerinden.